Her gün tereyağı yerseniz ne olur? Yıllarca size hayvansal yağların tamamen zararlı olduğu söylendi ve bunun nereye vardığına bakın. Cilt, sindirim, tansiyon ve hormonlarla ilgili sorunlar. Bunu nasıl düzeltirsiniz? Tereyağı yiyin. İçinde A vitamini vardır. Bu görmeyi iyileştirir ve bağırsak mukozasının daha hızlı onarılmasına yardımcı olur. E vitamini cildi yumuşatır, tırnaklar ve saçlar daha güçlü olur. D vitamini kalsiyumun emilimine yardımcı olur. Bu nedenle kemikler ve dişler daha güçlü olur. Ayrıca yağda özel yağ asitleri vardır. Enerji verir, damarları destekler, ağır yiyecekleri sindirmeye yardımcı olur. Tereyağı bağırsak duvarlarını içeriden korur. Bu nedenle siz ağırlığı, şişkinliği ve rahatsızlığı unutursunuz. Günde bir küçük parça yeterlidir ve bir ay içinde cilt daha yumuşak olur, saçlar daha gür olur, sindirim iyileşir ve tansiyon dengelenir. Aklınızda tutun, sağlıklı kalmak için kendinizi sınırlamak değil, tam değerli beslenmek gerekir. Buna sizin için hazırladığım özel önerileri ekleyin ve tamamen sağlıklı bir bağırsak elde edersiniz. Özellikle sizin için her şeyi ayrıntılı olarak açıkladığım bir video hazırladım. Burada bulabilirsiniz.